Mobilya alışverişinde en çok yapılan hatalardan biri de doğru ölçü alamamaktır. Şimdi gelin nasıl doğru ölçü alınır hep birlikte öğrenelim. Öncelikle ihtiyacımız olan şey bir kağıt kalem ve bir metre. Elimize metreyi aldıktan sonra düzgün bir şekilde bütün duvarları kağıda çizerek ölçülerini yazabilirsiniz. Daha sonra bu işlemi yaptıktan sonra kapı ve pencerenin yerlerini belirlemek çok önemli. Ayrıca bu kapıların ve pencerelerin açılış yönleri de çok önemli. Daha sonra satın almak istediğiniz mobilyanın ölçülerini satın alım yapacağınız yerden doğru bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Unutmayın ki sadece sığdırmak yetmez. Bunu doğru bir şekilde kullanmak için geçiş alanlarına ve açılış yönlerine dikkat etmeniz gerekmekte. Örneğin yatağın çevresinde 60-70 santim boşluk bırakmanız gerekiyor. Yemek masalarında sandalyelerin rahat hareket edebilmesi için 60-70 santim boşluk gerekiyor. Yatak odaları gibi yerlerde dolap kapaklarının açılışları için en az 50-60 santimlik boşluklar gerekiyor. Ayrıca bu ürünlerin evinize taşınması da çok büyük problem olabiliyor. Kapı ölçülerine ve koridor dönüş mesafelerine dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer yine de destek almak isterseniz biz size ücretsiz iç mimarlık hizmeti veriyoruz. Evinize gelip doğru ölçünüzü alıyoruz. Ürünlerinizin yerleşimini beraber yapıyoruz.